Memnun oldum. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Değil mi? Bereketli olsun. Sayın Dedem, değerli dernek başkanımız, derneğimizin çok değerli yöneticileri, sevgili canlar, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Şimdi öncelikle hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Yerel seçimlerde bizlere destek oldunuz. İşte bugünden bugüne biz de belediye başkanlığımız dönemimizde sizinle beraberiz. Sizlerin her türlü etkinliğinize bugüne kadar destek olduk. Bundan sonra da destek olmaya devam edeceğiz. Ve size vermiş olduğumuz söz vardı. İşte inşaatlarımız yükseliyor. Hem kesimhanemiz, hem mutfağımız, hem de misafirhanemizi tamamını inşallah önümüzdeki çok kısa bir sürede bitireceğiz. Ama bugüne kadar vermiş olduğumuz destek gibi iki gün sonraki seçimlerde yine vekillerimiz için de destek istiyoruz.
Sizler de sandığa iradenizi yansıtırken bu anlamdaki e, özellikle sizler adına hazırlanmış olan projelerin bugüne kadar özellikle size gelen siyasi partilerin bu anlamdaki değerlendirmelerini dikkate alarak ve gerçekleşme oranını göz önünde bulundurarak sizler de yedi Haziran'da bir tercih, tercihte bulunacaksınız. Öncelikle yedi Haziran seçimlerinin ülkemize, milletimize, Uşağımıza ve tüm canlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Burada bizler bugüne kadar iktidarımızda sosyal barışın temin edilmesi, toplumlar arasında din, inanç farklılıklarının ortadan kaldırılması ve herkesin özgürce düşüncesini ifade edebileceği toplumsal bir yapının hayata geçirilmesi için önemli adımlar attık. Diğer taraftan bugüne kadar yerel yönetimde biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi ön yargıları ortadan kaldıracak, toplumsal barışı burada daha da güçlendirecek, yeşertecek birçok size verilmiş olan sözlerin hayata geçirilmiş olduğunu hep birlikte yaşadınız ve hep birlikte görüyoruz. Bu dönemde iki yüz veya iki yüz elli civarında konutu yerin belirlemesinden sonra bu dönemde inşallah sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Tamam mı? Bu konuda artık sizlerin inşallah desteğini bekliyoruz.
Değerli canlar, değerli dostlar. Bugünkü bu ikramı bizlere sunan başta Sayın Belediye Başkanımıza ve vekilimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi Hepinizin huzurunda, hepinizin huzurunda daha önce Nurullah Başkanımız başkan olmazdan önce gasilhanesi, morku, misafirhanesi, kurban kesimhanesi, mutfak ve aşevi, yemekhanesinin sözünü vermişti. Şu an o sözler yerine geldi Allah'ın izniyle. Yakın bir zamanda da hizmete girecek. Biz şimdi, biz şimdi bunların dışında cemevimizin ihtiyacı olan özellikle düğün salonu cemevimizin önünde bu sözü vekilimiz bize Allah'ın izniyle veriyor. O yüzden biz de bunların bu sözüne binaen, vermiş olduğu vaatlere binaen biz de hep beraber dernek olarak, olarak bu partiye destek olmaya hazır mıyız? Sağ olun, Allah razı olsun, eyvallah. Sağ olun, var olun.
Uşak haber nokta com.